Evet arkadaşlar, S A R dokuz alalı bir buçuk yıl oldu ve on bin atışa geldi. Ben de on bin atışta S A R dokuzum ne halde onu sizlere göstermek istedim. Şöyle güzel bir S A R dokuzun incelemesini yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen dıştan bir görünümünü yapalım. Silahımızın kontrolünü yapalım. Dıştan bir görünümünü göstereyim. Bakın görün, herhangi bir sorun var mı? Benim gördüğüm herhangi öyle bir ekstradan silahın kozmetiğinde bir sorun yok arkadaşlar. Yani normal bir buçuk yılda kullanılıp on bin atışa gelmiş bir silah şeklinde arkadaşlar. Kesinlikle ben öyle ekstra bir çizik falan görmüyorum. Şurada şöyle ufaktan bir iki bir şey var ama onlar tamamen benim kullanımımdan arkadaşlar. Öncelikle hemen bir tetik ağırlığını yapayım sizlere arkadaşlar. Bu ben aldığımda arkadaşlar iki yedi yüz elli idi. Sonra ben bunun üstüne biraz polisaj yaptım. Ondan sonra az bir şey düştü. Yani şu anda iki üç yüz gibi ki tetiği gerçekten, evet, yani hiçbir pürüz yok. Çok güzel şekilde çalışıyor. Reset'i de o şekilde. Tetik ağırlığı Yani bence tam bu düzeyde olması lazım. Benim aldığımda galiba iki yedi yüz elli idi. Ben sonra biraz polis yapınca iki üç yüze falan düştü ki bence iki buçuk kilo bir görev tabancası için en güzel tetik ağırlığıdır arkadaşlar. Başka kozmetiğine değinmiyorum çünkü gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Tabii ben silahlarımı çok şey kullanmıyorum. Yani kullandığım anda kullanıyorum ama sonra temizliğini yapabiliyorsam yapıyorum. Yapamıyorsam da direkt kasaya koyuyorum. Ben atış yaptığım zaman da videolarda genelde eğer o silahın atışını yapıyorsam en az bin mermi atıyorum. Eğer bu silahın atışını yapmayıp bu silah ekstra bir silah ise o zaman iki yüz üç yüz tane falan atıyorum yine de arkadaşlar. Evet, şunlar tamamen kir, çizik falan değil. Ona bir bakmak istedim. Yani herhangi bir korozyon falan değil. Tamamen çok güzel arkadaşlar. Hemen içini açıp sökelim. İçini parçalarını göstereyim. Çünkü önemli olan onlar. Şöyle hafiften temizlemeye çalıştım ben size. Şöyle göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şey görmüyorum. Bir tek biliyorsunuz ilk aldığımda şu tırnağı beni rahatsız etmişti. Kovanı tam çıkarmıyordu. Çok az, böyle çok az sağ tarafı böyle içeri doğru bunu ben böyle büktüm arkadaşlar. Eğim verdim. Ondan sonra çok rahat bütün her türlü mermiyi çok rahat şekilde kullandı. Kesinlikle hiçbir sorun yaşamadı arkadaşlar. Yani bunların bütün parçasını söküp güzel bir temizlik yapsam gerçekten çok daha güzel olacak. Evet. Şöyle göstereyim yine sizlere. Bunu tamamen soran arkadaşlar oluyordu. Abi on bin mermiyi gelince güzel şöyle bir videosunu çek diye. İcra mili ve yayında rahat şekilde çalışıyor. Sürgü ve namluya gelince şu şekilde sürgüsünü göstereyim. Evet, yani çok güzel bir şekilde halen daha Yani bu S A R dokuz da benim hoşuma giden bu emniyetinin yayını çok güzel ayarlamışlar. Çünkü başka bir silah var, yerli silah daha. Yani söyleyeyim, ben kaçınmıyorum kimseden. Zigana'nın bu emniyetinin yayı, bu emniyeti neredeyse içeri giriyordu arkadaşlar. Şu şekildeydi. Onun yayını değiştirdik. Önce biraz gerdik ama yine de çalışmadı. Sonra başka bir yay taktık ona. Şimdi güzel çalışıyor. Ya bunda en azından o ayarlar ve on bin atışta olduğuna rağmen gerçekten çok güzel şekilde çalışıyor. Yani şu gezin üstünde bazı çizikler, müzikler şeyler olmuş ama onlar dışta olan şeyler olduğu için olur. Geri kalan herkesin bana özellikle sorduğu boyalarını soruyorsunuz arkadaşlar. Böyle size de göstereyim. Görün. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Ben eğer bir şeyi görmediysem siz yorumlarda ekleyebilirsiniz. Dersiniz ki abi bak şurası vardı, sen orayı görmedin. Biz videoda gördük. Şurasını göstermeye çalışayım. Evet. Gelelim namlusuna arkadaşlar. Ha, en çok soru şu geliyor. Namlunun ucunda şurada diyor çizik var. Bunu da bilmiyorum kamerada gözüküyor mudur? Şurada şöyle. Bu namlunun kilidiyle alakalı bir şey arkadaşlar. Bu normal. Bu olur. Ha, bunu takmışken bir de şunu da söyleyeyim. Herkes bana diyor abi diyor benim silahımda diyor şu üstte diyor boşluk var diyor. Birisi diyor söylüyor diyor bu boşlukta sorun olur diyor. Tam ortalaması lazım diyor. Tam ortalamaz arkadaşlar. Şu üstte boşluk olur. Namlu alt tarafa doğru olur. Çünkü bu üstte hafiften şey olması lazım. Kilit sistemi silah. Kilit sistemi şuradan aşağı indiği zaman bakın şu şekilde namlunun yukarıdan yeri olması lazım ki şu hareketi yapabilsin. Görüyor musunuz? Şöyle ateş ettiniz. Namlu aşağı girip kilit sistemiyle geriye doğru çalışma sistemini yapması lazım. Şu şekilde.
Ve namlu üstteki şu boşlukla onu ayarlıyorlar. Ve namlunun önündeki şu yuvarlağa da aslında barrel ring diyorlar. Yani namlu yüzüğü diyorlar. O olur arkadaşlar. Önü, namlunun önündeki o böyle yuvarlak çizgi namlu yüzüğüdür. Bir de şurada namlunun üstünde şurada çizik olduğunu söylüyor bazı arkadaşlar. Bana devamlı video atıyor. Abi yeni tabanca aldım diyor. iki yüz atış yaptım diyor. Buralar çizildi. Burası da olur. Çünkü kilitleme sistemi olduğu zaman şurada şu şekilde değiyor arkadaşlar. Bir de şurada çizikler olabilir. O da normaldir arkadaşlar. Bunlar tamamen silahın çalışma sistemiyle alakalı olan şeylerdir. Onlarda bir sorun yoktur arkadaşlar. Neyse, biz namlumuza geri dönelim yine. Namlunun önden gördüğüm kadarıyla herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Şimdi güzel bir temiz. Buralar bayağı bir pisti benim. Temizlemeye çalıştım. Çıkarttım ki bakayım acaba namluda bir sorun mu var yoksa benim temizlememle mi alakalı diye. Tamamen benim temizlememle alakalıydı arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Siz bakın ne kadar görebiliyorsanız artık. Şöyle önünde göstereyim. Şöyle içinin yiv setlerini görebilir misiniz kamerada? Aslında bende alet var. Bunun içini de göstereyim size. Evet, madem yapıyoruz içini de göstereyim. Şöyle bir daha kozmetiğini göstereyim bari onu görün. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yani olması gerektiğinden ekstra hiçbir şey yok arkadaşlar. Olması gerektiğinden ekstra hiçbir şey yok. on bin atıma geldi. Gerçekten çok güzel duruyor. Ben şu şekilde baktığım zaman yiv setlerinde çok iyi görüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir sorun görmüyorum. Şunun içine son bir kez şey atayım. Ve size namlunun içini kamerayla göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ne kadar görebiliyorsunuz şöyle bilmiyorum ama size hemen şimdi çok daha iyi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde namlunun içinde görmüş oldunuz. En azından size bir fikir vermiş oldu. on bin atımda. Her türlü mermi at-, attım artık ben bununla arkadaşlar. Yani altmış beş grain, yani normalde yedi altmış beş, üç yüz seksen gibi kalibre mermilerin barut gücündeki mermilerle bile attım dokuz milimetre. Glock stili safe action, içten emniyetli olmasından dolayı tam bir görev tabancası olarak üretilmiştir. Zaten üretilme amacı da odur. Ayrıca bu silahta yirmi bin atıma ulaştığım zaman size yirmi bin atım videosunu da yaparım. O zaman silahı daha iyi inceleriz. Bakarız herhangi bir sorunu, derdi var mı? En azından sizlere benim yaşadığım, direkt benim yaşadığım, benim kullandığım, benim yaşadıklarımdan size bilgiler vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay nokta silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.